Havuz için ağaçları keseceksiniz değil mi?
Ee, hayır efendim, ağaçlar kesilmeyecek.
<laughs> Ne demek kesilmeyecek? Kocaman evin küvet gibi bir havuzu mu olacak?
Kesmiyorsa kesmiyor. Bırak karışma adamın işine. Bir bildiği vardır ya.
Hayır efendim, küçük bir havuz evin değerini düşürür ya o bakımdan.
Beyefendiciğim kusura bakmayın ama meslek ilkelerimde ağaç kesmek gibi bir şey yok. Yani izin verirseniz o ağaçlar kalacak, yoksa ben projeden çekileceğim.
Siz işinize bakın efendim. Ben burada Bumin Bey'le konuşuyorum. Evin sahibi o, kararı o verecek değil mi?
Beyefendiciğim, a, e, Mümin Bey kusura bakmazsanız ben oraya size çok güzel bir havuz yapacağım. Hem ağaçları kesmeyecek hem de çok kullanışlı olacak yani.
Ya Kürşat, Nazan'ın evi şahane oluyor ya. Bırak adam bildiği gibi yapsın, karışma. O ne yapar eder bir şey yapar. İyi mimardır lan o.
Haklısınız efendim. Herkes haddini bilmeli.
Ne yaptın arkadaşım ya? Oo!
Taktım efendim.
Yanlış fişi taktın sen.
Bir problem mi var Rıza Bey?
Efendim tablet yandı.
Olabilir, olabilir. Ne var bunda? Yani yenisini alırız, olur biter. Siz devam edin anlatmaya. Bakın bekliyor Bumin Bey.